Ya bu şimdi ikinci devam ediyoruz yani, kaldığımız yerden devam edeceğiz de. Abi ya adam oyunu o kadar bozuk yapmış ki ne alaka yani. Normalde D2'ye geçmesi lazım. Mal gibi kaldık kanalizasyonda ya. İkincisi Granny oraya gelebiliyor muymuş? Ben onu bilmiyordum ya. Saçmalığa bak ya. Ben bekliyorum ki 2, 3, 4, 5 diye gideceğiz. Daha dakika birden patladık. Şaka gibi ya. Devam et. Sıçarım şimdi Granny'nin bacağına ya. Tekrar hatırlatma efendim. Videoda küfür olabilir. Baştan da söyleyeyim. Ya da canlı yayınımızda küfür olabilir. O yüzden biraz şeyde izleyin. Ailenizin uzakta bir yere izleyin. Daha gitmem lazım. Daha yapacak işlerim var ya. Bir 10-15 dakika oynarım dedim. 6. dakikada patladım ya. Gel lan. Lale. Az ona tükür. Orada kitap varmış lan. İyi. Onu okuruz. Haydi. Duymadım lan yoksa. Geliyor geliyor. Gelmiyor. Aha. Geliyor geliyor. Orada. Nasılsın? Ben müzik kapatmıştım. Ne alaka bu müzik ya? Git. Hadi bakalım. Abi gülüyor ya. Ne şu an şeyde yok. Görünürde yok. Attığı yere kapan. Şu ne? Bu kitap ne? Bu şey mi lan yoksa? Bu Granny'nin annesi vardı. Onu mu şey yapıyordu? Serbest bıraktık bu kitapla. O muydu acaba? Tamam. Şu üstte şeyimiz var. Onu sapanla bir şeyle vuruyorduk herhalde. Şurada bir şey var mı? Çark var. Yok. Bir şey yok. Başka. Ananı avradını kaç. Aç kapıyı. Aa, kaç. Ah. Gelecek o. Gel. Duymadı mı? Duymadı. Abi. Abi duydu işte. Orospu. Orospu. Yok bir şey. Bir şey yok. Vallahi yok. Git. Git. Abi.
Bir de gülüyor ya, utanmaz. Ahlaksız. Git de. Git. Tamam. Tamam, o oraya şey attı. Şimdi geldik buraya. Bizim olayımız burada. Burada kilit anahtarı bulmamız gerekiyor. Şurada bir şey var mı? Hop. Selam. Burada bir şey yok. Şu yukarıda. Ha. Baş. Güzel. Aa siktir. Bunu hayatta götüremem. Öyle bir bırak onu götürmeyi, ben ona elime dahi almam. Ha ne oluyor diye merak edenler için attım mı? Aldın. Bak kalp atışı hızlandı, buraya gelecek. Geliyor bak. Gelmiyorsan al. Al kızını, oyuncağını. Gerizekalı. Şimdi sakinleşmesini bekleyeceğiz. Bak geliyor geliyor. Geldi bak. Gördün mü? Sen lanet olası kadın. Lanet olası. Zaten gördüm pezevenk. Daha neyinin tribini yapıyorsun? Hadi git. Git defol git. Hadi. Git artık. Haydi. Şimdi büyük bir sıkıntı var. Karı aşağı mı gitti, yukarı mı gitti? Tahminimce yukarı gitti. Şimdi kaçsak buradan kaçamayız. Öyle bir sıkıntı var. Bura açık. Tamam. Buradan şeyimiz. Buraya aşağı inmeye gerek yok. Aşağıda şu an bir şeyimiz yok. Şurada bir şey var mı? Ekmek var mı ekmek? Bu ne? Karki. Karki işime yaramaz. Şu an. Al, elimde kitapla geziyorum ya. Ne oluyor lan? Bir şey... Aa. Deme lan. Sesi var. Ayak sesi var şu an. O yüzden alttayım. Ayak sesi var da o kaşarın. Abi 3 parmakla oynuyorum oyunu. Başlarım böyle işe. Aa, bir şey düştü. Ne düştü? Geliyor. Bir şey düştü. Aa bak orada bak. Sopana tükürdümün şerefsiz.
Neredesin diyor ya. Git. Git. Karı kız bakacağım şurada 2 dakika kitaptan, git ya. Lan oğlum ne şey oluyor? Ha. Granny şey yapmış. Valla ölürsem kapatırım yayını. Hiç acımam. Burada da bir şey çıkmadı. Şu dolabın arkasında yer var mıydı ki? Bir yere koymalık bir şey. Yok. Yok. Ha sikerim, sikerim. Oo. Kapı açma sesi duydum, o yüzden kaçtım. Burayı mı açmaya çalışıyor salak? Ha şurada, ha shelter shelter bak. Şuraya bir gelsin de. Bir emin olayım nereye geldiğini. Nerede olduğunu. Şu. Şu hatırladım. Şunu çevireceğim. Hı hı. Oo. Oo. Tamam. Bak bak bak. Lanet olası kadın. O lanet olası değneğini çek gözümün önünden. Çek. Elimde kutsal kitap var. Okurum ha. Okurum bak. Git. Kutsal kitapla oku. Oo, bunu ne ara düzelttin lan? Oğlum. Açtım. Dararay. Aha, aha, kitap. Ananı avradını kaç. Kaç. Karı canlandı, kaç. He? E? E dayı? E ne olacak bundan şimdi? Bu kaybolması gerekiyordu değil mi? Anahtar bir şey düşürüyordu. Bekleniyor. Hadi lan dayı. E? Lan haydi lan haydi, git daha git. Başlayacağım sen. Ananı avrat. Lan git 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 git. Anasını satayım, baykuş gibiyim ya. Hani bir tane adam şey vardı Reels'inde. Eliyle baykuşlar uzanıyor. Baykuşlar geriye doğru böyle yaslanıyor. Bakıyor karaya doğru. Adamın eline doğru. Aynı onun gibiyim ya. Defol git. Kaşar. Bu ibne de bir türlü kaybolmadı. Bak şey attı yere, tuzak attı. Hadi. Kaybolsana sen göt lalesi. O niye kaybolmadı ya? Şşt. Bacım. Alo. Sana diyorum. Tipine, ırzına tükürdüğümün sala. Anana avradın gelecek şimdi. Ses verdi.
Granny yakınlarda. Nine nine ağzına tüküreyim nine. Para vermediğin için hep bunlar başımıza geliyor. Oğlum bu karı kaybolmuyor ha. Oyun şu an çok bug'lı ya. Diğer el şey oldu. Birinci günden ikinciye atlamadı. Burada karı kaybolmuyor. Ne oluyor oğlum? Başlarım böyle oyuna. Kaldım burada ya. Bu ibne sürekli etrafta. Karı. Selam. Canım. Şu arkayı aç bakayım. Merhabalar. Merhaba. Şimdi burada tuzak var. Bunu biliyorum. O kadar salak değilim. Burada hammer lazım. Burayı da açmak için şu dört şey lazım. Ya buradan aşağı. Selam. Aha. Bu ne işe yarıyor? Ananı. Şimdi bu ne işe yarıyordu? Siktir git. Git oraya. Gel. Küçük küçük küçük. Git küçük. Amına kodumun karısı seni. Kaşmer. Geliyor mu? Gelmez mi zaten? Orospu çünkü. Babaannenin kaşar. Şurada bir şey var mı? Şuralarda bir şey var mı? Yok. Gel gel kaşar seni. Silah parçası bulduk. Silahın bir parçası orada. Başka. Şurada kağıt parçası var. O ne işe yarıyor? Aa, bir tane daha kağıt parçası. Aa siktir! Aa! Git! Orospu! Bahçede bir işimiz yok. Hep resimler var. Bu kaşar beni sürekli mi takip edecek? Gider misin? Gider misin? Oğlum bak belanı severim seni. Aa, aa, kaç. Ya git git. Babaannene <laughs> tükürdüm git. Yok mu şuradan alıp atamıyoruz mu ya? O kadar salak mıyız biz ya? Gelmiyor oğlum. Aa, altı işi kapalıymış. Şu. Aa, lanet olsun benim aklımda bayıl çeşemezsin lanet. Lanet olsun. Siktir git. Erkeksi çığlıklar atıyorum. Lanet olsun bu duruma düşecek adam mıydım? Gülme gülme ya. Gülecek ne var? Kulaklık yamuldu senin yüzünden. Lanet olsun kadın.
Ayıp oluyor ama. Kapıyı da açamıyor. Aa, açtı lan. He? Ama bu kapı kilitli değil mi? Şimdi silah parçamızın bir tanesi burada. 3 parça mı lazımdı? 2 tane mi? Bir şey olmasa. Bir de sapan. Sapanı bulsak bir şey değil mi? Aslında iyi oynardık da. Sapan silah bölümünde miydi? Şimdi bir parça silahımız var. Bu da şey gibi. Adam dövecek gibi şey yamına. Neyse. Burada painting şey var. Bunun Granny'nin kendisini mi çekmiş? Aman kodum kaşarı seni. Burada ne var? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Elimizde koca bir boşluk var. Bunu açınca ses veriyor. Wrench var. Wrench ne işe yarıyor lan? Burada ne var? Ananı! Aaaa! Kodumun kaşarı. Aa! Abi oynamıyorum seni ya. Böyle bozuk bir oyun olamazsın ya. Aa! Hu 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 hu. Kalbime indi ya. Pezevenk ya. Sesi verdiği anda ilerlemeye çalıştım. Pezevenk anında bitmiş dibimde ya. Of. Oynamıyorum abi Granny. Bozuk işte, görüyorsunuz. İkinci oldu bu ya. Abi ya of. Şimdi var ya şu an çok kötü oldum. Kalbim duracak amına koyayım. Sikerim, oynamıyorum ya. Kapat şunu ya. Neyse efendim. Benden bu <laughs> kadar. Yapacak bir şey yok. Oyun bozuk. Cidden bozuk. Yani şu an ikinci güne atması lazım. Atmıyor. Bozuk. Benden bu kadar. Bakayım bir tane oyun bulursam oynayabileceğimiz yayında açarım. Onun dışında açamazsam demek ki bulamamışım demektir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.